Bu görmüş olduğunuz Apple Watch uygulamasını beraber sıfırdan geliştireceğiz. Tüm geliştirme aşamalarını tek tek videoya çektim. Adımları ve promptları size göstereceğim arkadaşlar. Promptları ve projenin kendi dosyasında Skool'da kaynaklar bölümünde paylaşacağım. Skool topluluğumuza da katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz, linki açıklamada. Şimdi oyunu biraz oynayalım. Size göstereyim. Oyunda 3 şeridimiz var. Sağa sola geçiyoruz. Coinlerimizi topluyoruz. Geçiş animasyonlarımız var. Kırmızı arabalar düşman. Onlara çarpmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Skor kısmımız var. Apple Watch'ın sağdaki crown'u ile oynuyoruz. Buradaki çevirme ile beraber. Şimdi bir de ölmeyi deneyelim. Evet, game over olduk. Tekrar basıp başlayabiliyoruz. Base skorumuz 143'müş. Tıkladığımızda oyuna tekrar başlayabiliyoruz. Bu oyunda yayınlayacağım arkadaşlar. Yayınlarsam linkini de açıklamada bırakacağım. Şimdi sıfırdan bunu Claude Code'la beraber kodlayacağız. Proje dokümanımızı oluşturacağız. Haydi başlayalım. Şimdi bu uygulamayı geliştirmek için önce kurulumları yapmamız gerekiyor. İlk başta Xcode'u indireceğiz. Bunun için App Store'a geliyoruz. App Store'da Xcode yazdığınızda tabii Mac'inizin olması gerekiyor. Buradaki ilk tool'u Xcode Apple tarafından yayınlanan ilk tool'u indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Xcode'umuzu açıyoruz. Yukarıda simülatör kısmı oluyor arkadaşlar. Buradan simülatörümüzü seçip yükleyebiliriz. Xcode'un kurulumunda da size hangi simülatörü kurmak istediğinizi soracak arkadaşlar. Oradan watchOS seçip oradan Watch'ınızın modelini de seçip kurabilirsiniz. Veya sonradan da buradan kurabilirsiniz. Bu bir Apple Watch projesi arkadaşlar. Bunun da nasıl kurulduğunu size göstereyim. Xcode'u açtıktan sonra size hangi platform için kurmak istediğinizi soruyor. iOS mi, macOS mi, watchOS mi? Buradan watchOS seçmeniz gerekiyor. WatchOS seçtikten sonra Next diyorsunuz. Buraya projenizin adını yazıyorsunuz. Ve Next butonuna bastığınızda proje environment'ınız, ortamınız hazırlanmış oluyor. Şimdi bu şekilde Claude entegrasyonu da kurmamız lazım arkadaşlar. Bunu da VS Code üzerinden yapıyoruz. VS Code'u bilgisayarınıza indirdiyseniz, hazırda varsa Claude'un web sitesine gidiyoruz. Claude Code'un web sitesine girdikten sonra burada Get Claude Code butonu var arkadaşlar. Buradan VS Code seçeneğine tıkladığınızda sizi zaten VS Code'a yönlendirecek. Onun içerisinden burada extensionlar kısmından Claude Code'u da kurabilirsiniz. Veya web sitesine gitmektense direkt VS Code içerisinden buraya da Claude Code yazarak extension'ı bulabilirsiniz. Bu extension'ı install ettikten sonra zaten sağ tarafa Claude'unuz gelecek arkadaşlar. Şu şekilde de ikonu gözüküyor. Evet, şimdi kurulumları yaptıktan sonra şimdi sıra geldi PRD dosyamızı yaratmaya ve promptlarımızı yaratmaya arkadaşlar. Yani proje gereksinim dosyamızı, bu proje gereksinim dosyası projemiz hakkında bizim Claude Code'umuza genel bilgi verecek. Promptları da adım adım geliştirmek için kullanacağız. Tabii ki tek seferde uygulamayı çıkarmıyoruz arkadaşlar. Şimdi PRD dosyası ve promptları oluşturmak için Claude'u seçtim arkadaşlar yine. GPT'yi seçmedim bilerek.
Claude Code'un Claude'la daha iyi anlaşacağını düşünüyorum. Çünkü ikisi de aynı model. Yani aynı model kendini daha iyi anlar diye düşünüyorum ama siz isteğe bağlı burada ChatGPT'de kullanabilirsiniz. Aslında çok da bir önemi yok. Benim bu kendimce bir teorim. Şimdi burada isteğimizi çok basit bir şekilde anlatıyoruz. Demişiz ki uygulama akışı ekranda 3 şerit olacak. Crown'u kullanarak arabayı sağa ve sola hareket edecek demişiz. Crown dediğimiz arkadaşlar saatin şurasındaki çevirdiğimiz kısım. Ekranın sol üstünde skor sayısı olacak. Süreden referans alarak artacak. Altınlar gelince skor artacak. Düşman arabalar gelince oyun bitecek dedik arkadaşlar. Aslında çok gündelik konuşma diliyle yazdığımız bir istek arkadaşlar. Bunu gönderiyoruz. Daha sonrasında bize bir PRD dosyası oluşturuyor. Tabii ben bunun öncesinde biraz daha konuşmuştum nasıl bir uygulama yapayım diye. Orada PRD dosyasından bahsetmiştim. Siz bu promptun altına PRD dosyası ve promptları ayrı ayrı istiyorum diyebilirsiniz. Zaten bu PRD dosyasını ve promptları size vereceğim arkadaşlar. Hatta proje dosyasını da GitHub'a yükledim, onu da paylaşacağım. Direkt indirip uygulamayı da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Edit yapıp tekrar mağazaya, store'a yükleyebilirsiniz. Şimdi bize bir PRD dosyası verdikten sonra bu proje gereksinim dosyası demek arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra buradan kopyalıyoruz. VS Code'da projemizin içerisine geliyoruz. Tabi bu projeyi de Xcode içerisinden yaratmıştık arkadaşlar. Sadece VS Code'dan dosyayı folder'a açtım yani. Şimdi buraya gelip PRD.md adında bir dosya yaratıyoruz. Daha sonrasında buraya yapıştırıyoruz ama buraya promptları yapıştırmıyoruz arkadaşlar. Onu vermeyeceğiz. Promptları adım adım vereceğiz. Hepsini tek seferde çıkarmaya çalışmasını istemiyorum. Ki ben buraya promptları ayrı halde yapıştırmama rağmen gidip tekrardan bunları kendisi benden önce geliştirmeye çalıştı ve hata yaptı. Bunu istemiyoruz. PRD dosyamızı yapıştırdıktan sonra sıra promptlara geliyor arkadaşlar. Promptları da ayrı bir dosya olarak yaratıp yine buradan prompt kısmını buradan kopyalıyoruz. Aynı anda verebilir. Bunları bu kısımdan ayırabilirsiniz. Bunları da aldıktan sonra projects prompts.md adında bir dosya daha yaratıyoruz arkadaşlar. Bunu vermeyeceğiz. Buradan kopyalayıp adım adım sohbetten ilerleyeceğiz. Size bunların adım adım sonuçlarını da göstereceğim. Yani prompt 1'i yapıştırdık ve sonuç ne oldu? Simülatörde göreceğiz. Prompt 2'yi yapıştırdık. Simülatörde ne çıktı sonucu göreceğiz. Hangi hataları aldım onları da göstereceğim hepsini. Şimdi ilk girişi nasıl yapacağız onu göstereyim. İlk girişi yaptıktan sonra zaten diğer promptları sadece ikinci prompt ile devam et, üçüncü prompt ile devam et şeklinde yapacağız. İlk prompt'u girerken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Et işaretine basıyoruz. PRD diyoruz. PRD dosyamızı veriyoruz. Enter'a basıyoruz. Bu proje dosyasını referans almanı istiyorum diyoruz. Bunu her sohbette ekleyin arkadaşlar. Yani her mesaj gönderdiğinizde ekleyin arkadaşlar. Buradaki Ask Before Edit'i de otomatik editlemeye çevirin arkadaşlar. Şu kısım sabit. Her promptumuzu request'imizde gönderiyoruz.
Aslında bunlar burada duruyordu ama Claude Code burada geçmiş sohbetleri kendi kendine silmiş. Sadece son kısım duruyor. Deep file'lardan buldum ama JSON'lar çok kötü gözüküyor diye koymadım. O yüzden size buradan göstereceğim. Evet, bu proje dosyasını referans almanı istiyorum dedikten sonra promptlarımızın olduğu dosyanın adını veriyoruz. Project prompt .md dosyasındaki prompt 1 ile başla diyoruz arkadaşlar. Bunu gönderiyoruz. Bunu gönderdikten sonra evet, ilk çıktığımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şurada bir şerit koymaya çalışmış gördüğünüz gibi. Bu şerit buradan akıyor ama yolu gördüğünüz gibi ekrana sığdıramamış. Şu an neredeyse bir şeridi komple ekrana sığdırmış. Ve şu şekilde de bir hata almıştık. Bu hatanın ekran görüntüsünü sohbete verip bunu düzelt diyoruz. Bu tarz ufak tefek hatalar olabilir arkadaşlar. Hemen ikinci task'a geçmeden bunu verin, düzeltmesini isteyin. Öyle devam edin. Daha sizin için stabil ve pürüzsüz bir ilerleme olacaktır. Evet, ilk promptta başarısız olduktan sonra aslında başarılı olmadı. Bir ekran size'ını sığdıramadı. O yüzden sorun yok deyip ikinci prompt ile devam ettim. Bu arada kullandığım model Sonnet 4.5 arkadaşlar. Opus'u kullanmak için Max plana geçmemi istiyor Claude Code. Bence çok saçmalık, 100 dolarlık pakete geçmem gerekiyor. Ama Sonnet'te işimi gördüğü için buradan devam ettim. Biz zaten birinci promptta yol ve şerit sistemi istemişiz arkadaşlar. Çok basit bir istek. O yüzden o ekran sorununu çözüme ulaştırmadan devam ettim. İkinci promptta belki kendisi düzeltir diye. İkinci promptta da Digital Crown'u kullanmasını istedik arkadaşlar. Bu Apple Watch'ın sağındakiyle şerit değiştirmesini istedik. Bu promptta da bunu yapmasını istedik. Şimdi sonucumuza bakalım. Tabii çalıştırmadan önce böyle bayağı bir hata aldım arkadaşlar. Bunu screenshot'ını çekip gönderdim. Hemen fixledi. Bu arada çok hızlı çalışıyor Claude Code. Yani 10-15 saniyede task'ı bitiriyor. Bu hataları düzelttikten sonra arkadaşlar oyunumuz bu şekilde gözüküyor. Kendisi burada bir araba ikonu koymuş. Arka tarafını yeşil yapmış. Şerit sisteminde oturmuş. Zaten sağ tarafta da yaptıklarını yazmış. 3 eşit şerit yarattım demiş. 2 beyaz çizgi şeritlerin arasında demiş. Bunları da yapmış bu arada. Yol çizgileri kayıyor diyor. Şunlar kayıyor ama ekranda bir öğe yok. Altın veya enemy yok ekranda. Onları da ekleyeceğiz. Şimdi bir izleyelim arkadaşlar Part 2'nin sonucunu. Gördüğünüz gibi şeritler akıyor. Arabamız sabit bir şekilde duruyor. Şimdi Part 3'ün promptuna bakalım. Burada ne demişiz? Altın sistemine geçiyoruz arkadaşlar. Artık ekranda altın ikonu gelecek. Bunları toplayacağız. Her altında skorumuz 10 artacak arkadaşlar. Bakalım burada bir nasıl sonuç almışız. Evet, Part 3'ün sonucu da bu şekilde arkadaşlar. Altın hareketini yaptığını söylüyor. Çarpışma algılama yaptığını söylüyor. Yani üst üste geldiğimizde altınlar clink diye bir ses çıkarıyor. Bize 10 puan yazıyor. Şu şekilde yine bunda kendi Apple'ın emoji library'sinden çekmiş, kütüphanesinden. Üstüne gelince 10 puan geliyor arkadaşlar. Şimdi bir de Part 3'ün bu altının bir sonucunu izleyelim arkadaşlar. Ufak bir oynadım ben burada.
Evet. Ama şerit değiştirme gördüğünüz gibi çeviriyorum. Şerit değiştirme çalışmıyor. Altın geliyor. Evet, puanım artıyor ama şerit değiştirme çalışmıyor arkadaşlar. Daha sonrasında prompt 4'ümüze geçiyoruz. Tabii prompt 3'ten sonra 4'e geçerken şerit değiştirmenin çalışmadığını da ilettim. 4'te 10'la beraber düzeltti. Dördüncü promptumuzda arkadaşlar düşman arabalarını ekliyoruz buraya. Düşman arabaları gelecek kırmızı bir şekilde. Promptumuzda da düşman arabaların rastgele spamlanacağı yazıyor. Onlar da aşağı doğru karşıdan hareket edeceği yazıyor. İşte çarpışınca oyun bitecek vesaire. Şimdi dördüncü promptumuzun sonucuna bakalım. Evet, açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi düşman arabaları ters koymuş ikonu. <laughs> Çok komik. Yani şu an oyunumuz çalışıyor, crown'umuz çalışıyor. Ufak bir çalışır oyun seviyesine geldik arkadaşlar. Buraya gelmem 1-2 saatimi aldı. Tekrar tekrar hataları veya isteklerimi yapmasını söyledim. Gayet Türkçe ve konuşma dilini kullandım arkadaşlar. Sağ tarafta da görebilirsiniz çıktıları. Cevaplarımız da Türkçe. New Best eklemiş. Yani yeni skorlar. Bu yazıları vesaire en son iyileştireceğiz. Görüntüyü, oyunları, ikonları en son iyileştireceğiz arkadaşlar. Önce oyun mekaniği tam olarak oturması gerekiyor. Bu arada ben de ilk defa geliştiriyorum Apple Watch ile oyun. Şimdi prompt 5'i de ekleyeceğiz. Daha sonrasında araba ikonlarımızı yaratacağız GPT ile. Burada 5. de skor sistemi var arkadaşlar. Sol üstte skor gözükecek. Animasyonlu bir şekilde artık skorumuz 10 puan olduğunda büyüyecek, küçülecek. New Best skorumuz olacak. Yani en iyi skorumuz sayacak her zaman. Ve Apple Watch'ın lokal hafızasına kaydedecek arkadaşlar skorumuzu. Şimdi bakalım 5'in sonucunda ne çıkmış ortaya. Bu arada eski IDE'lerde Cursor'da yazdığınızda Xcode'a otomatik dosyalar, yaratılan dosyalar gelmiyordu arkadaşlar. Claude Code'da böyle bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Hepsini kendisi aktardı. Xcode'a herhangi bir dosya sürüklemedim, eklemedim. Bunu da bilgisini vereyim size. Şimdi başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz başladı arkadaşlar. Skorumuz 1, gördüğünüz gibi hemen sol üstte zıplayarak artıyor skorumuz. Artı 10 artı 10 diye sol üstte animasyon geliyor. Tabi burada clink clink diye bir animasyon sesi var. Onu ben video kayıtta alamamışım. O sesi de kendisi eklemiş. Ben kendim bir ses vermedim. Evet, bu şekilde. Şimdi bunları güzellemeye geldi arkadaşlar. Şimdi buraya assetlerimizi ekleyeceğiz. Coin assetimizi ekleyeceğiz. Yazıları düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi yazılar çok cılız ve okunmuyor. Bunları da düzelteceğiz. Şimdi geldik GPT ile görsel üretmeye, assetlerimizi üretmeye arkadaşlar. Bu piksel bilgilerini de Claude'dan aldım. Dedim en mantıklı piksel kaç olur? Apple Watch'ta bayağı küçük olduğu için ekranımız. Şimdi 3 şeritli klasik oyun bilgimi verdim bir ne ürettiğimi bilsin diye arkadaşlar.
Daha sonrasında benim arabam mavi olsun, düşman arabası kırmızı olsun, 40-60 piksel olsun dedim. Bunları üretir misin dedim. Çok tatlı üretti ama tek seferde üretti. Bunları ben parçalayıp yapmakla uğraşmak istemedim. Hepsini tek tek ayrı dosya olarak ver dedim. Şu soldaki araba görselini kullandım arkadaşlar. Daha sonrasında kırmızısını ürettirdim. Şöyle bunları bir tanesini yakından bakalım. Evet, bu şekilde. Tabii bunlar Apple Watch'ta çok daha güzel görünüyor küçük olduğu için. Ve şöyle bir coin üretmesini istedim arkadaşlar. Oyunda toplayacağımız ama arka planını transparan üretmemiş. Daha sonrasında transparan üretmesini istedim. Evet, şu şekilde transparan coin'imiz de gelmiş oldu. Bunları daha sonra arkadaşlar Xcode'un asset klasörünün içerisine sürükledim. Coin enemy user dedim. Claude Code'a da benim karakterim user, düşmanları enemy ve coin'leri de eklediğimi söyledim. Bunları projede kullan dedim. Çok da bir kompleks prompt yok burada. Ve bunları verdikten sonra Claude'a ekrandaki yazıları da kalın yapmasını söyledim. Bu ikonları da kullanmasını istedim. Bakalım sonucumuz nasıl olmuş arkadaşlar. Sonucu geçmeden önce buradaki prompt 6, 7'yi ve 8'i kendi kendine dosyalardan okuyup yaptı. Ama ben bunları yine de üstünden geçmesini istedim. Çünkü buradaki 5 maddeden mesela 4'ünü yapıyor, birini atlıyor. Tekrar teyit ettirerek 6, 7'yi, 8'i kontrol et ve bunları yap dedim. Ve oyunumuzun son hali arkadaşlar. Size göstereyim. Evet, burada build'imi alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir durdurayım. Yazılar kalın, çok daha güzel okunaklı. 143 skorumuz var. Ve oyun başlıyor arkadaşlar. Hemen 10 puan aldı. Ses de var artık. Umarım ses geliyordur size. Çok güzel ya, bence çok tatlı bir oyun. Ben bunu oynarım. Apple Watch'ta böyle bir oyun vardı. Oynuyordum. Daha sonrasında kaldırıldı vesaire bir şey oldu. Boş zamanlarımda kurcalıyordum. Şimdi kendim yapayım dedim. Bunu da yayınlarsam video açıklamasına linki koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kaynak dosyaları Skool'da var. Skool'da tamamen ücretsiz arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Sizin için bir forum kurdum orada. Evet, oyun bitince de bu şekilde duruyor. Tap to Restart butonumuz da çalışıyor arkadaşlar. Bir de canlıdan kendim açayım. Xcode'a geliyorum. Run'a basıyorum. Buradan da Apple Watch SE 3 seçili. O da otomatik açılacak. Evet, açıldı. Tap to Start diyorum. Hop. Touchpad ile oynuyorum şu an. Mouse'u da oynanabiliyor. Çok güzel bence ya. Şu an oyun geliştirmek, ilk defa oyun geliştiriyorum arkadaşlar bu arada. Apple Watch'ta daha önce hiç yapmamıştım. Hop şöyle. Tabi hassasiyeti biraz zor. Orta şeride geçmekte şöyle bir zorlanıyorum. Orta şeride geçmeyi deneyelim. Hop, geçtik. Tabi ben bunu debug yaparken bayağı oynadığım için artık oyunda usta oldum.
Evet, bu şekilde devam ediyor. Bırakalım, rast geldiğinde ölsün kendisi. Evet, öldü. 199 yaptık. Çok tatlı bir oyun bence. Çok da güzel bir iş çıkardık ortaya. Ve en son sağ olsun Claude burada son sohbetimizi hatırladığı için proje readme dosyasını doldur dedim. En azından GitHub'tan okurken insanların bilgisi olsun diye readme dosyasında şöyle göstereyim. Hatta bunu size GitHub'tan göstereyim. Evet, readme dosyamız da bu şekilde arkadaşlar. Oyun hakkında bir bilgi, feature'lar, gameplay, tech stack ne kullandık, işte SpriteKit kullandık. Şurada oyun olması için SwiftUI kullandık. Dosya hiyerarşisi. Burada tüm bilgiler var arkadaşlar. Hepsine erişebilirsiniz. Evet, şimdi bu uygulamayı geliştirmek ne kadar sürdü, ne kadar Claude limiti harcadım arkadaşlar. Bunları da merak eden arkadaşlarımız vardır. Onlar için de bir açıklama yapayım. Bu uygulamayı geliştirmek ortalama bir mesai günümü aldı arkadaşlar. Apple Watch'ı birazcık zorlandım daha öncesinde bir uygulama geliştirmediğim için. Ortalama bir günümü aldı. Ne kadar peki limit kullandım? Şurada görmüş olduğunuz %18 limit kullandım arkadaşlar. Ama bunun %8'i kadarı rastgele bir Apple Watch'a deneme yapmak için harcadım. Yani %10'luk dilimiyle bu uygulamayı geliştirdim diyebilirim arkadaşlar. Yukarıdaki Current Session kısmında da biliyorsunuz burası da 5 saatte bir resetleniyor. Burayı bir kere doldurdum, fullledim. Bir 10-15 dakika resetlenmesini bekledim. Sürüyor arkadaşlar. Yani oradaki session'ınız burası doluyor ama haftalık limitimin %10'uyla bu uygulamayı geliştirebildim. Demek ki haftalık limit de benim için yeterliymiş. Tabii bunu değerlendirirken daha öncesinde hiç bu alanda bir geliştirme yapmadığımı da bilmeniz gerekiyor. Şu an geliştirirsem daha kısa sürede geliştiririm. Evet, tüm linkler açıklamada arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.